E N S Yayınları A Y T Matematik Çalışma Defterinden güzel bir parçalı fonksiyon sorusu arkadaşlar. Şimdi parçalı fonksiyonun benim bu şekilde kuralını vermiş. Bana f eksi üç artı f üç eksi f biri soruyor. Burada neye göre hareket edeceğiz? Burada f'in içerisindeki sayılara göre hareket edeceğiz. Örneğin eksi üç sayısı. Eksi üç sayısı benim bir, bu kritik nokta. Birden küçük olduğu için bu kuralı uygulayacağız. Bu kadar. Yani bakın ayrı ayrı burada hesaplıyorum. Burada birden küçük olduğu için iki çarpı eksi üçten eksi altı. Peki f üçüm nedir benim? F üç dediğim değer de birden büyük. O zaman x kare kuralını uygulayacağım. üçün karesinden dokuz. F bir dediğim değer de bire eşit olduğu için zaten sabitmiş. Direkt üçe eşit. Yerlerine koyuyorum. Eksi altı artı dokuz eksi üçten cevap sıfır olarak bulundu. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.